Whatever your type, baby, if that's what you like, I'll do it. I'll do it. I'll do it. I do it. Bitch, I do this.
Uyandım. Yıkadım. Kuruttum. Taradım. Saç jelini sürdüm. Tüm kutumu harbi oha taş mı lan kafan senin? Yemin ederim arkadaşlar şöyle bir yapsa duvar kırılır amına koyayım. Omuz yüz. Oha! Ben niye bu... Böyle bir şey orada. Buram amına. Ruj mu? Sürelim gel. Ben gidiyorum. Ne demiş Shakespeare arkadaşlar? Adam sandık eşya. Alnı değdi taşa. Çok pezevenk birisin harbici. <laughs> Oyun şimdi başlıyor şerefsiz. <laughs> Çok tatlı. Her öptüğümde daha çok kızarıyor bu arada. Bu arada temizlemeyeceğim. Teşekkür ederim. Oo! <laughs> Daha ilerisini de çok merak ediyorum. Salmak falansa ben okeyim. Bayağı utandı ha. Tamam, devam edeceğim. Aha, çok kötü utandı. Çok tatlı bu arada. Harbi benim suçum yok. Çok çok özür dilerim harbicim. Benim suçum değildi. Olur. Bu arada cidden çok güzel. Ben falan daha çok sevdim. <laughs> Şopa başka ne gel? Oha! Sabun.
Hayır. Arkadaşlar hayır. Basmak istemiyorum. Nereye gideceğini çok iyi biliyorum. Evet, biraz fazla oldu sanki. Kes lan sesini. Bu cidden korkuyorum, ne olacak? Yalan. Hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar bu Jinx Mama falan mı? Aa, bu da bizim Kimdan'ımız. Ah siktir. Abi kapat, abi kapat, abi kapat, kapat, kapat. O ne? İğrençsiniz bu arada. Bakın. Burada. <laughs> Burada. Oyun cidden ama çok iğrenç bu arada.